Hikâyeler kolay oluşmuyor. Başarmak için bazen hikâyeler oluşturmak, hem başarıyı elde etmek hem de sonrakilerin başarısına katkıda bulunmak lazım. Bu anlamda biyografik, otobiyografik çalışmalarda önem taşıyor. Hikayenin bir parçası olmalılar. Gurur geri döndü bir slogan. Ünlü bir araba firmasının sloganı. Gerçekten de güzel bir geri dönüş olmuş. Geri dönüşten önce firmanın bir gurur olmadığını varsaysak bile dönüşü, bu süreçteki sancılar ve sonrasında gerçekleşen doğuş başlı başına gurur kaynağıdır. Bahsi geçen araba firması Chrysler. Gurur kaynağı ise Lee Iacocca. Gelelim bakalım hikayeye. Chrysler firması bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda maddi zorluklar yaşayarak iflas etme eşiğine kadar gelmiştir. Muhtemel ki bu iflas eşiğinden kurtulmak için birçok çare aramışlardır. Artık en son bir dönem Ford firmasının genel müdürü olan Lee Iacocca'yı Chrysler'a C E O yaparlar. Zaten asıl hikaye burada başlıyor. Lee Iacocca göreve gelince öyle kararlar almaya başlıyor ki sıradan bir insanın aklından kolay kolay geçmeyecek, vicdanı el vermeyecek kararlar bunlar. Tabii Lee Iacocca'nın hedefini baz aldığımızda buradaki vicdan konusu tartışmaya açık hale gelebilir. Bunu şimdi tartışmaya açmak erken olur. En iyisi hikayenin devamında herkes kendisi buna karar versin. Lee Iacocca göreve gelince binlerce arabanın üretimini durdurmaya başlar. Bayilere de satamadıkları arabaları geri almayacaklarını bildirir. Bununla da yetinmez. Üst düzey, alt düzey fark etmeksizin birçok pozisyondaki çalışanı da işten çıkarmaya başlar. Öyle ki bu çalışanlar arasında yıllardır firmanın üst düzey pozisyonlarında çalışanlar da vardır. Bu pozisyonlara da kendi adamlarını yerleştirir. Şüphesiz bu işten çıkarmalarda oluşturduğu olumsuz etki de kolay değildir. Nitekim işten çıkardığı işçi sayısının altmış bini bulduğu söylenir. Varın gerisini siz düşünün. Ama ortada ciddi bir yük ve önemli bir hedef vardır. Şirketi iflasın eşiğinden kurtarmak ve eski güzel günlere geri döndürmek. İşten çıkarmalar yeterli olmamıştır. Şirketin birçok gayrimenkulü ve üretime devam eden fabrikaları da satışa çıkarılmış ve satılmıştır. Lee Iacocca'nın kararlarının kolay alınan kararlar olmadığını söylemiştik. Öyle ki Amerikan ordusuna askeri araç yapan fabrikayı bile satmıştır. Gerçekten ne yapıyor bu adam? Bir fabrikayı kurtarmak adına orduya üretim yapan bir fabrikayı bile satıyor. Deli mi, çılgın mı? Sanki bu ifadeler basit kaçıyor malum durum karşısında. Bununla da yetinmiyor. Chrysler'ın tekne imalatı yaptığı fabrikayı da satıyor. Bir yerde duracaktır artık diye düşünüyorum. Gerçekleşen işten çıkarmalar ve fabrikaların satışı sonucunda kendisine yöneltilen olumsuz eleştirilerin de ustaca ve büyük bir fedakarlık yaparak önüne geçiyor. Yıllık bir milyon dolar olan maaşını bir dolara indirerek yaptığı işte ne kadar ciddi ve kararlı olduğunu izah etmeye gerek kalmaksızın kanıtlamış oluyor. bir milyon dolardan bir dolara mı?
Evet, bir milyon dolardan bir dolara. Lee Iacocca'nın fedakarlığı bundan ibaret değil. Şirketin reklam filmlerinde boy göstermeye başlar. Ülkenin ünlü isimleriyle reklam filmlerinde bile kendisi oynar. Artık samimiyeti konusunda galiba tartışmalar sona ermiştir diye düşünüyorum. Ayrıca Amerika devletinden geri ödeme garantisi olan bir kredi ister ve bu kredi için birçok politikacıyla görüşerek devleti bu krediyi vermeye ikna eder ve krediyi alır. Bunun da herkesin kolay kolay yapabileceği bir şey olmadığı kanaatindeyim. Gelelim işin mutfağına. Bütün bu altyapı çalışmaları, kredi desteği, alınan ekonomik önlemler ve işten çıkarmalar sonucunda ortaya bir şey çıkması gerekir değil mi? Bir patron olsam Lee Iacocca'ya e hadi artık derdim. Aldığı sert ve radikal kararları işin mutfağında da sürdürüyor. Kalite konusunda ciddi yapılanma, sıkı bir denetimle bir yılın sonunda Chrysler Amerika'nın en kaliteli arabaları arasına girer. Bu başarıyı sadece ülke içinde algılamamak lazım. Nitekim Japon araçları o dönemlerde yükselişe geçmiş ve yer yer Amerikan araçlarıyla yarışacak seviyeye gelmiştir. Öyle ki bu başarının sonucunda Lee Iacocca gurur geri döndü sloganını pazarlama sloganı olarak kullanmaya başlamıştır. Bunu da yeni araç projeleriyle desteklemiştir. Lee Iacocca birkaç sene boyunca zikrettiklerim ve benzeri çalışmalarla şirketi iflas eşiğinden kurtarıp kâra geçmesine ve şirketin uzun yıllar boyunca ayakta kalarak dünyanın sayılı markaları arasına girmesine vesile oluyor. Mutlaka ki hikayenin bilmediğimiz birçok yönü vardır. Saydığım unsurlar idrak etmemizi pekala sağlayacak unsurlardır diyebilirim. Lee Iacocca'nın başarılı olmak için benimsediği bazı prensiplerin olduğunu okumuştum. Başarı kolay elde edilmiyor sözünü basite almamak lazım. Gerçekten başarılı olan kişilerin hikayelerini incelediğinizde mutlaka belli başlı prensiplerinin olduğunu görürsünüz. Bu prensipler askeri, siyasi ve sosyal alanlarda herkesin ya da akıllı olan herkesin uygulayabileceği prensipler. O zaman başarılı olmak için mutlaka prensiplerimizin olması gerektiği düşüncesini benimseyelim. Elde var bir. Fark ettiyseniz Lee Iacocca binlerce kişiyi işten çıkartırken bir yandan da kendi adamlarını işe aldı. Çünkü öyle ya da böyle o şirketi iflas eşiğine getiren kişiler oradaki çalışanlardı. Lee Iacocca'nın yeni bir şey yapması ve yeniden inşa etmesi gerekiyordu. Bunu da yeni insanlarla, kendi kadrosuyla yaptı. Lee Iacocca özellikle üst kadroda olanları işten çıkarmayıp kendi kadrosuyla beraber eski çalışanları çalıştırmayı devam ettirseydi başarılı olur muydu? Bence hayır. Çünkü eski çalışanların o hali belki inançlarının yetersiz olması ve dahi bir sürü başka sebeple başarıyı ciddi manada engelleyebilirlerdi. Dolayısıyla bu da yerinde bir hareket olmuş oldu. Elde var iki. Bazı hedeflere ulaşmak zordur ve bu hedeflere ulaşıncaya kadar birçok şeyi gözden çıkarmak gerekebilir. Bunu bütün savaş stratejilerinde gördüğümüz gibi hedeflere ulaşırken birer basamak olarak görmek daha doğru olur sanırım.
Lee Iacocca'nın yaptığını eleştirebilirsiniz. Neticede hedef büyük ve hedefe ulaşmak için her şey mübah. Neden? Çünkü ulaşılan hedefin sonucunda kaybedilen her şey fazlasıyla telafi edilecektir. Savaşta hiçbir komutan askerinin ölmesini istemez. Aynı komutan savaşı kaybetmek de istemez. Savaş kaybı bazı askerlerin kaybından daha büyük bir kayıptır. Çünkü takdir edersiniz ki savaş kaybı çok daha büyük bir kayıpla sonuçlanacak, birçok insan ölecek ve dahi savunulan topraklar da elden gidecektir. Öyleyse bu uğurda gerekirse bazı askerler ölebilir. Bu şekilde bir soyutlamayla ben Lee Iacocca'nın haklı olduğu düşüncesindeyim. Kısa süreli yıkımlar yaratarak büyük bir felaketin önüne geçmiştir. Elde var üç. Stratejik bakmanın, stratejik düşünmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha idrak etmiş olduk. Lee Iacocca'nın üretimi devam ettiği halde fabrikaları satması, yumurtlayan tavuğu kesmeye benzetilebilir. Askeri araç üreten fabrikayı bile sattığını hatırlayalım. Burada da risk faktörü devreye giriyor ve hedefe ulaşmada mutlaka risk alınması gerektiği kanaatine ulaşabiliyoruz. Nitekim sonuca bakınca bu kanaate ulaşmak hiç de zor olmayacaktır. Elde var dört. Kadro ve inanç çok önemli. O kadar önemli ki Lee Iacocca ve ekibi buna inanmasaydı asla başarılı olamayacaklardı. İnançlı, çalışkan, liyakatli, dürüst ve fedakar olan bir kadronun önünde hiç kimse duramaz. Bu her alanda böyledir. Böyle bir kadro bir şirketi geri döndürebildiği gibi bir milletin makus kaderini de değiştirir ve bu şarttır. Bunun gerçekleşmesi için, bu kadronun oluşması için gerekirse bazıları gözden çıkarılabilir. Ama bu gözden çıkarılanların çocukları, torunları ya bunu başaracaklar ya da bu başarıya şahit olacaklar. Çünkü başka yol yakın görünürde görünmüyor. Chrysler'ın eski çalışanlarıyla o şirket kurtulmayacağı gibi toplumun eskileriyle de bu kader değişmeyecek. Yeni olmak, yenilenmek, kalifiye ve kaliteli olmak şart. Elde var beş.